Ah oğlum ah. Nerelerdesin? Allah vere de başına bir iş gelmemiş olsa bari. Oh be çocuğum be. Ah be oğlum be. Ah be paşam be. Ah be Ruhi. Bir başıma buralarda bırakıp gittin beni.
Hoş geldin Cemile. Ne iyi ettin.
Hoş bulduk. Niye geldiysen ben. Neyse. Sen nasılsın?
İyiyim. Burada böyle oturuyorum. Denizi seyrediyorum.
Oh ne âlâ keyif. Bırakıp gittin iki çocukla beni. Sen burada hep böyle keyif mi yapıyorsun ha? Boş boş denize bakıp. Sıkılmıyor musun peki böyle boş boş deniz izlemekten?
İnsan boğazı seyretmekten sıkılır mı?
Ben her şeyden sıkılıyorum.
Ne sıkıyor canını Cemile? Anlat.
Ayşe, Tarık. Sen gittikten sonra bayağı sallandılar. Daha da kendilerine gelemediler. Ben sıkı tutmasam uçup gidecekler. Nereye gidecekleri de meçhul. Tarık kazık kadar adam oldu. Hala işi gücü yok. Şimdi bir kıza aşık oldu. Aklı bir karış havada.
Sevda akıl mı bırakır başta Cemile? Ben de az dolaşmadım deli divane senin yüzünden.
Ben kol kanat germesem dağılıp gider senin çocukların. Gevşerler diye korkumdan onları ne kadar çok sevdiğimi bile söyleyemiyorum.
Gevşet iplerini biraz Cemile. Her şey olacağına varır.
Neyse. Ben gideyim. Tarık'tan bir haber vardır belki.
Tamam ama yine gel, olur mu?
Bakarız.